Herkese merhabalar. Ben İstinye Otokoç Jeep satıştan Ecem Çabuker. Bugün sizlere 11 Aralık Dünya Dağ Günü hakkında bilgilendirme yapmak için yeni %100 elektrikli aracımız Jeep Avanger ile birlikte İstanbul'da güzel bir yolculuğa çıktık. Peki Dünya Dağ Günü nedir? Gelin şimdi biraz ondan bahsedelim. Dünya Dağ Günü her yıl 11 Aralık'ta kutlanan, dağ hakkında farkındalık yaratmaya amaçlayan uluslararası bir etkinliktir. Dünyada her yıl böyle bir gün düzenlenmenin amacı dağ sistemlerinin küresel önemi konusunda farkındalık yaratmaktır. Ne yazık ki dağlarımız günden güne tehlike altında. Dağlar barındırdığı bütün zenginlikleriyle beraber iklim değişikliğinden ve zararlı alışkanlıklardan günden güne zarar görüyor. Biz de bu tehlikeyi minimum seviyeye indirmeye ve ekosistemimizi korumaya özen gösteriyoruz. Bu noktada hayatımıza elektrikli araçların girmesi gerçekten önem arz ediyor. Yeni Jeep Avanger, Jeep ailesinin ilk ve tek %100 elektrikli aracı. Gelin biraz bu aracı inceleyelim. Jeep'in karakteristik sürüş yeteneği önden çekişli bu modelde de yerini almış durumda. 6 farklı sürüş modu içeren Selec-Terrain'de Eco, normal ve Sport modlarının yanı sıra kar, çamur ve kum gibi şartlarda da güvenli sürüş deneyimi imkanını size sunuyor. Avenger'da bulunan yokuş iniş desteği de bu bahsettiğim sürüş modlarına ek olarak standartta sunulan bir diğer sürüş ayrıcalığı olarak dikkat çeken özelliktedir. Avanger aracımız WLTP çevrimine göre karma sürüşte 400 km, şehir içi sürüşte ise 550 km değerinde menzil sunuyor.
Ön yaşam alanına bakıldığında ilk dikkat çeken bölüm ekranlar oluyor. 10.25 inç full dijital gösterge ve 10.25 inç Uconnect dokunmatik multimedya ile toplamda 20.50 inç boyutunda bir ekran grubu standart olarak sunuluyor. Sürüş asistanları ile zenginleştirilmiş olan Jeep Avenger, kör nokta uyarı, otonom acil durum freni, 180 derece arka kamera, şerit takip asistanı, trafik tanıma ve sürücü yorgunluk asistanı gibi güvenlik özellikleriyle kapsamlı bir şekilde donatılmıştır. Dağ Günü kutlamalarının en önemli yanı bizlerin dağları korumaya olan katkısı. Bugün sizler de dağların sakinlerini, nimetlerini, zenginliğini bir sonraki nesle aktarmak için buna katkıda bulunabilirsiniz. Unutmadan otları, böcekleri, tilkisi, kirpisi, dağ suları, rüzgarıyla dağlar hepimizin. Yaşasın dağlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizleri sosyal medya hesaplarından takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.